Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. elli birinci kitaba geldik. elli birinci kitabımız Kitabul Cenneti ve Sıfati Naimiha ve Ehliha. Cennet, nimetleri ve onun ahalisi kitabı. Bir nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik'in anlatına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huffetil cennetu bil mekarihi ve huffetin naru bi şeheveti. Cennet istenmeyen, hoşa gitmeyen şeylerle, cehennem ise insanın hoşuna giden, insanın şehvetini kabartan şeylerle kuşatılmıştır ve etrafı çevrilmiştir. Cennet insanın hoşuna gitmeyecek, insanı böyle hoş karşılamayacağı şeylerle etrafı çevrilmiştir, kuşatılmıştır. Cehennem ise tam tersi, insanın hoşuna gidecek, keyif alacağı şeylerle etrafı çevrilmiştir. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. İki nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah salih kullarıma cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiç kimsenin aklına gelmeyecek şeyler hazırladım buyurur. Bunu tasdik eden ise فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar ne güzellikler saklandığını hiç kimse bilemez ayetidir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Üç nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aziz ve celil olan Allah'ın şöyle buyurduğunu bildirir. Salih kullarıma hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiç kimsenin hatırına, aklına gelmeyecek şeyler hazırladım. Bunları ahiret günü için size sakladım. İçinde burada sakladığım için burada gösteremiyorum dedi aziz ve celil olan Allah. Dört nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da aktararak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aziz ve celil olan Allah'ın şöyle buyurduğunu söyler. Salih kullarıma cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiç kimsenin aklına gelmeyecek şeyler hazırladım. Bunları ahiret günü için sizlere sakladığım için burada göstermiyorum veya göremezsiniz buyurur. Ve فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar, ne güzellikler saklandığını hiç kimse bilemez. Bunu cinler ve insanların bilmesi mümkün değildir.
Beş nolu rivayetteyiz. Sehl bin Sad der ki, benim de bulunduğum bir ortamda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cenneti vasfettikten sonra sözün sonunda onda hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir insanın hatırına, aklına dahi gelmeyecek şeyler vardır buyurdu. Yani insan ne kadar düşünürse cennetteki güzellikleri hayal etmekten acizdir buyurdu. Sonra da onlar korkarak ve ümit ederek Rablerine ibadet etmek için yataklarına kalkarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden de Allah için infak ederler, harcarlar. Hiç kimse yapmakta olduklarına karşılık onlar için saklanan göz aydınlıklarını bilemez ayetini okudu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Toparlayacak olursak, cennette müminler için Allah'a iman edip bu hal üzere yaşayan kimseler için öyle nimetler hazırlanmış ki insan bunu hayal etmekten acizdir. Halbuki insanoğlu hayal dünyası yani hatırı oldukça geniş bir varlıktır. Yani insan çok şeyler hayal eder. Düşünelim ki cennetin güzellikleri insan hayal edemeyecek kadar güzel ve göz aydınlatıcı nimetlerle donatılmıştır. Rabbimiz bizi ona dahil olan kullardan kılsın. Bir nolu baptayız. Babu fil cenneti şecereten yesiru rakibu fi zilliha mi'ete amin la yakta'uha. Cennette bir binicinin yani bir efendim işte altında bineği olanın gölgesini yüz sene gitse dahi kat edemeyeceği bir ağacın olması babı. Veya cennette bir insan binekli bir şekilde yüz sene dahil bineğiyle yolculuk yapsa gölgesini bitiremeyeceği bir ağacın olması babı. Altın rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne fil cenneti leşecereten yesiru rakibu fi zilliha mi'ate senetin. Cennette bir ağaç var ki binekli kişi gölgesinde yüz yıl, yüz yıl boyunca yol alabilir. Yani bu yolculuğa rağmen o cennetteki ağacın gölgesi bitmez. Bu hadis başka bir isnatla da la yaktauha, onu kat edemez ve onu bitiremez lafzıyla gelmiştir. sekiz numaralı rivayetteyiz. Sehl bin Sad'ın anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şurası gerçektir ki cennette bir ağaç vardır ki binekli birisi onun gölgesinde yüz sene yürüse bineğiyle yine onun gölgesini bitiremez.
Yine Ebu Said'in anlatına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennette öyle bir ağaç vardır ki kişi gücüyle, bineğiyle hızlı bir şekilde gölgesinde yüz sene gitse dahi onun sonuna varamaz, onu bitiremez dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İki nolu baba geldik. Babu ihlali rıdvani ala ehlil cenneti fela yeshatu aleyhim ebeden. Rıdvan'ın cennet ahalisi üzerine inmesi, yani Allah'ın rızasının cennet ahalisinin üzerine inmesi ve onlara ebediyen Allah'ın öfkelenmeyeceği hakkında gelen haberler. Dokuz nolu ayetteyiz. Ebu Said el-Hudri der ki Resulullah şöyle buyurdu. Aziz ve celil olan Allah cennetliklere ey cennet sakinleri, ey cennet ahalisi diye seslenir. Onlar da buyur Rabbimiz emret, bütün hayır ve iyilikler senin elindedir derler. Aziz ve celil olan Allah halinizde, durumunuzda memnun musunuz diye sorar. Onlar nasıl razı olmayalım? Rabbimiz sen bize hiç kimse vermedin, bunca nimetleri ihsan ettin derler. Aziz ve celil olan Allah size bunlardan daha değerlisini, daha iyisini vereyim mi buyurur. Cennetlikler bundan daha değerlisi ne olabilir Rabbimiz dediler. Bunun üzerine alemli Rab olan Allah üzerinize rızamı indiriyorum. Bundan sonra size ebediyen gazap etmeyeceğim ve öfkelenmeyeceğim buyurur. Evet, cennet ehli hallerinde memnunlarken Rabbimizin onlara hitap etmesi ve siz bu halinize memnun musunuz demeleri üzerine cennet ahalisi evet bizler memnunuz halimize. Peki size daha başka nimetler vermemi ister misiniz demeleri üzerine cennetlikler hayret ediyorlar. Ey Rabbimiz nasıl olabilir? Sen bize bizim hayal edemeyeceğimiz nimetleri ihsan ettin. Bundan daha büyük ne olabilir demelerin üzerine aziz ve celil olan Allah ben size rızamla muamele ediyorum. Yani artık ben sizden razıyım. Dolayısıyla artık ebediyen sizin için öfke ve gazap olması düşünülemez olacak şey değildir. Alemler Rabbi olan Allah cennetli kullarına bu şekilde hitapta bulunur. İşte cennet böyle bir yerdir. Onun için kişi mutlak surette Rabbisinin rızasını kazanacak olan işleri ve dünyada onun emrettiği şekilde yaşaması gerekir ki buna muvaffak olsun Rabbisinin keremiyle. Bunun haricindeki durumlar dünya ve ahirette mahrumiyette sebeptir. Üç nolu baba geldik. Babu terai ehlil cenneti ehlel gurafi kema yura el kevakebu fis-semai. Cennet ahalisini cennette Kendilerinden yükseklerde köşk sahiplerinin gökteki yıldızların görülmesi gibi görünmeleri babı. On nolu rivayetteyiz. Sehl'in anlatına göre Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet ahalisi cennette kendilerine yükseklerdeki yukarıdaki köşkleri uzaklığı sebebiyle güçlükle görebilirler. Sizin gökyüzündeki yıldızları zorlukla görebildiğiniz gibi buyurdu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hazım der ki ben bu hadisi Numan bin Ayyaş'a aktarınca o bunu Ebu Said'den işittin mi? O bu hadisi bu, e, o bu hadisi şu ziyadeyle aktarıyordu. Cennet ahalisi cennette yüksekte bulunan evleri, köşkleri doğuda ve batıda görünen parlak yıldızı gördükleri gibi görürler dedi. Kim dedi? Ebu Said dedi. Yine bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. on bir nolu rivayete geldik. Ebu Said el-Hudri anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, cennet ahalisi kendilerinden üsttekilerin bulunduğu evleri alttaki aradaki üstünlükten dolayı doğu veya batı ufkunda görünen ve yanıp sönen parlak yıldızları gördüğü gibi görürler. Kendisine, ey Allah'ın Resulü, o evler peygamberlerin, Resullerin evleri midir? Oraya kimseler ulaşamaz mı diye sorduklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki orada Allah'a iman eden ve Resullerini tasdik eden adamlar bulunmaktadır dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Vellezî nefsi biyedihi ricalun amenu billahi ve saddakul el murselin. Dedi ki vallahi oradaki adamlar Allah'a iman eden ve onun göndermiş olduğu Resulleri tasdik eden kimselerdir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte yukarıda da aktarmıştık. Aziz ve celil olan Allah bu yeryüzüne biz kullarını kendisine kulluk etmek dışında başka bir gayeyle göndermiş değildir. Ve bunun arkasında bize hiçbir gözün görmedi, hiçbir kulağın işitmedi ve hiçbir mahlukatın hatırına gelmeyecek olan nimetlerle donatmış olduğu cenneti bizlere vaat etmiştir. Çalışan kimseler bunun için çalışması gerekir. Dört nolu baba geldik. Babu fi men yeveddu rü'yete en nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi ehlihi ve malihi. Ailesi ve malı karşılığında bile olsa Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı görmek isteyen kimse veya kimselerin babı. Yani şöyle ki, keşke bugün benim sahip olmuş olduğum malım, mülküm, çoluk çocuğum olması yerine Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı görseydim diyen kim veya kimseler babı.
on iki nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, benim ümmetim içinde beni o kadar çok seven kimselerden bazıları var olacaktır ki bunlardan her biri ailesini ve malını feda ederek beni görmüş olmayı arzu edecektir. Evet, yani sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı göreyim, dünyada hiçbir şeyim olmasın diyen, hiçbir şeye sahip olmayayım diyen kimseler olacaktır bu ümmet içerisinde diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Beş nolu baba geldik. Rabbimiz bizleri ahirette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan mahrum eylemesin. Beş nolu baba geldik. Babu fi sukil cenneti ve ma yelune fiha minen naimi vel cemali. Cennette çarşı ve orada cennetliklerin elde edecekleri nimet ve güzellikler babı. Yani cennette çarşının, pazarın olması ve oradaki orada o pazarda, o çarşıda cennetliklerin elde edecekleri güzel nimetler, güzel şeyler. on üç nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik'in anlatına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, cennet ahalisi ve yani cennetlikler her cuma günü gittikleri bir çarşı vardır. O çarşıya çıktıkları zaman kuzey rüzgarı eser, bu rüzgar yüzleri ve giysilerine vurur. Bu sayede güzellikleri daha da artar. Bu halde evlerine döndükleri zaman da eşleri onlara, bizden ayrıldıktan sonra daha da güzelleşmişsiniz derler. Onlar da eşlerine, siz de bizden sonra daha da fazla güzelleşmişsiniz karşılığını verirler diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dünya kaygıların, korkuların, çilenin ve benzerlerin bol olmuş olduğu bir diyardır. Cennet ise güzelliklerin, nimetlerin ve rahatlığın bol olmuş olduğu yerdir. Onun için bu dünyada mutlak saadet, mutlak rahatlık aranmaz. Bu dünya sabit bir yer değil, çalkantılı bir yerdir. Korkuların, kaygıların, fitnenin, fucurun, her şeyin bol olmuş olduğu bu dünyaya bel bağlamak olabilecek bir durum değildir. Peki cennete gelince orası nimetlerin, Allah'ın rızasının ve ebedi hayatın olmuş olduğu ve insanın tahmin edemeyeceği nimetlerin olmuş olduğu bir diyardır. Dolayısıyla kula düşen bu dünya bel bağlama yerine Kerim Mevlası'nın emretmiş olduğu şekilde yaşayıp ve cennete vasıl olmasıdır.
Altınoğlu baba geldik. Babu evvelu zümreti tedhulul cennete ala suratil kameri leyletel bedri ve sıfatuhum ve ezvacuhum. Cennete ilk girecek zümrenin yani topluluğun dolunay gecesindeki ayın şeklinde girecekleri ve onların sıfatlarıyla, onların özellikleriyle eşleri hakkında gelen haberlerin izahı babı. on dört nolu rivayetteyiz. Muhammed yani İbn Sirin der ki, Müslümanlar bir konuda kendileriyle övülünce ya da cennette erkekleri mi yoksa kadınları mı daha çok olacağı konusunda tartışınca Ebu Hureyre, Ebul Kasım yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennete ilk girecek olan zümrenin görüntüsü mehtaplı gecedeki ay gibi olacaktır. Onlardan sonra girenler gökyüzündeki en parlak yıldız gibi olacaklardır. Her bir kişiye de ikişer eş verilecektir. Bu eşlerin baldırlarının iyilikleri etlerin üzerinde görünür. Cennette kimse bekar olmayacaktır buyurmadı mı dedi Ebu Hureyre radıyallahu anh. Yani sizin bu tür şeylerle uğraşmanıza gerek yoktur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennete girecek olan zümreleri bu şekilde vasıflandırdı dedi Ebu Hureyre. Bu hadis başka bir isnatla da İbn Sirin der ki erkeklerle kadınlar birbirleriyle cennette hangisi daha çoktur diye tartıştılar. Akibinde hani hemen ardında bu konuyu Ebu Hureyre'ye sordular. Bunun üzerine Ebu Hureyre Ebu Kasım Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kastederek buyurdu yukarıdaki şeklindeki hadisi aktardı. on beş nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki cennete ilk girecek olan zümrenin görüntüsü mehtaplı gecedeki ay gibi olacaktır. Onlardan sonra girenler gökyüzündeki en parlak yıldız gibi olacaklardır. Orada ne bevl ne de defi hacet yapılır. Yani insanın affınıza mahcuben küçük ve büyük abdest demiş olduğumuz bu ihtiyaçları olmayacaklardır. Ne tükürük ne de sümkürük, tırnakları altında etleri miskten buharlandıkları öt ağaçında olacaktır. Eşleri hurilerden, huylar da tek bir adamın huyu gibi olacaktır. Erkeklerin hepsi de babaları Adem'in suretinde ve boyları da altmış zira şeklinde olacaktır. Evet, cennetin ahvaline ve onun ahalisine dair bu haberler her ne kadar günümüzde bazı yolunu kaybetmiş ve muddil olan, sapıtmış olan kimseler istizai vari olarak baksalar da bunlar önümüzde Adem'in çocuklarını bekleyen nimetlerdir. Bunlara iman etmek esastır. on altı nolu rivayete geldik.
Ebu Hureyre'nin anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennette ilk girecek olan zümrenin görüntüsü mehtaplı gecedeki ay gibi olacaktır. Onlardan sonra girenler gökyüzündeki en parlak yıldız gibi olacaklardır. Orada ne defi hacet ederler, ne bevlederler, ne sümkürür ne de tükürürler. Tırnakları altında tenleri miskten, buharlandıkları da öd ağacında huyları tek bir adamın huyu gibi olacaktır. Yani mizaçları diyelim. Erkeklerin hepsi de babaları Adem'in suretinde ve boyları da altmış zira şeklinde olacaktır. İbn Ebi Şeybe'nin rivayetinde tek bir adamın huyunda, Ebu Kureyb rivayetinde ise tek bir adamın yaratılışında, yani özel mizacında, yine İbn Ebi Şeybe rivayetinde babaların suretinde ibaresiyle gelmiştir. Toparlayacak olursak, cennete girecek olan kimselerin yaşadıkları hayatın ne olduğunu bu hadislerde görebiliyoruz. Defi hacetin olmadığı, affınıza mahcuben tükürün ve sümkürmenin ve benzeri insana eziyet verebilecek olan şeylerin olmamış olduğu yer cennettir ve hayat oradadır. Yedi nolu baba geldik. Babu sıfatil cenneti ve ehliha ve tesbihihim fiha bukraten ve aşiye. Cennetin ve ahalisinin, yani oraya giren kimselerin sıfatları, orada onların sabah akşam yaptıkları tesbihlerin babı. Yani nasıl tesbih edecekler, buna dair gelen haberler. on yedi nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, cennette ilk girecek olan zümrenin görüntüsü mehtaplı gecedeki ay gibi olacaktır. Orada ne tükürür, ne sümkürür, ne de defi hacet yaparlar. Eşyaları ve tarakları altın ve gümüşte, buharlandıkları da öt ağacından et, e, tenle, terleri misktendir. Orada her birinin güzelliklerinden dolayı baldırın iyiliği etleri üzerinde görünen iki eşi olacaktır. Aralarında ayrılık ve kin de olmayacaktır. Hepsi tek yürek sabah akşam Allah'ı tesbih edeceklerdir. Aziz ve celil olan Allah'ı. on sekiz nolu rivayette geldik. Cabir anlatır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu işittiğini söyler. Cennetlikler cennet içinde yerler içerler ama tükürmezler ve bevletmezler. Defi hacet yapmazlar ve sümkürmezler. Ashab peki yedikleri yemek ne olacaktır diye sorduklarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu yemek geğirme ve mis gibi kokan ter ile yok olacaktır. Sizler şimdi nasıl nefes alıyorsanız onlar da orada nefes alır gibi Allah'a tesbih, temhid etmeleri ilham edilecektir buyurdu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu hadis başka bir isnatla da üstteki gibi gelmiştir. Fakat son e, lafızlar hariç. on dokuz nolu rivayetteyiz. Cabir bin Abdullah der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu işittim. Cennette olanlar veya cennet ahalisi yer içer ancak sümkürmez, defi hacet yapmaz ve bevlet etmezler. Yedikleri geğirme şeklinde mis kokusunu andırır gibi atılır. Nefes alıp verir gibi de Allah'a tesbih ve temhid ederler dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis başka bir isnatla da nefes almasının ilham olunduğu gibi tesbih ve tekbir de öyle ilham olunacaktır şeklinde gelmiştir. Burada belki insana garip veya anlamakta zorlanabileceği, işte yedikleri halde defi hacet yapmayacaklar. Yani işte küçük ve büyük abdestleri olmayacaktır ve benzerleri. Burada insan dediğim gibi kendisine garip gelebilecek olan şeyler düşünebilir. Bakınız, kullarına yeryüzünde nasıl iki ayak üzerinde yürütmeyi ilham eden ve bu şekilde kullarını halk eden alemlere olan Allah için bunlar zor değildir. Haber verilen her şey haktır. İman edip teslim olmak gerekir. Aksi ise dünya ve ahirette mahrumiyete sebeptir. Yani bunları sorgulayıp, inkar edip yokmuş gibi sahi kişinin davranması ve yaşaması dünya ve ahirette sadece zarar ve ziyanı artırmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Bu böyle biline. sekiz nolu baba geldik. Babu fi devamin naimi ehlil cenneti ve kavli teala ve nudu en tilkumul cennetu uritumuha bima kuntum ta'melun. Cennet nimetlerin devamlılığı yani sürekliliği ve aziz ve celil olan Allah cennetliklere işte size cennet yapmış olduğunuz iyi amellere karşılık olarak, olarak ona varis kılındınız diye kullarına, cennetlik olan kullarına seslenmesi babı. yirmi bir numaralı rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Resulullah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennette giren kişi rahatlığa kavuşacak. Ne üzülecek, ne giysileri eskiyecek, ne de gençliği tükenecektir. Halbuki bu dünyada insan rahat değildir. Zaten yaşlanır da üzüntüsü, kederi, kaygısı, korkusuysa her andır. Yani dünyada hangi insan bütün korku ve kaygılarında emin olabilmiştir? Yeryüzünde insanların büyük çoğunluğu sadece kaygıdan dolayı, düşündüklerinden dolayı hasta oluyorlar, kanser oluyorlar ve hayatlarına kıyıyorlar.
İşte cennette bunların hiçbir tanesi olmayacaktır. yirmi iki numaralı rivayetteyiz. Ebu Said el-Hudri ile Ebu Hureyre'nin anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, bir münadi yani çağrıcı, ey cennet ahalisi, sizin için hayat vardır. Artık ebediyen ölüm yoktur. Sizin için sıhhat vardır. Artık hiç hastalanmayacaksınız. Sizin için gençlik vardır. Artık ebediyen yaşlanmayacaksınız. Sizin için nimet içinde olmak vardır. Artık ebediyen fakirleşmeyeceksiniz şeklinde seslenir. Onlara işte yaptığınız iyi işler sayesinde kendisine varis kılındığınız cennet diye seslenilir. Araf suresindeki ayette kastedilen de budur. Dünyaya gelelim. Dünyada ölüm var. Dünyada hastalanma, insanların çoğu hasta. Dünyada yaşlanma en büyük musibetlerden bir tanesi. Dünyada fakirlik, mahrumiyet daha bambaşka bir şeydir. Bakın bugün insanlar geçinemedikleri hem de saatlerce ömür boyunca çalışmalarına rağmen geçinemediklerinden dolayı işte dünyadaki en temel ihtiyaçlar diyebileceğimiz şeyleri alamadıklarından dolayı yakınıyorlar. Yani insan için yiyecek, yiyecek anlamında en temel şeyleri bile yiyemediklerinden dolayı, alamadıklarından dolayı ne yapıyorlar? Üzülüyorlar. İnsanlar birbirlerine kavga ediyorlar. Dünya böyle bir, bir yer. Onun için böyle bir yere insanın ümit bağlaması, böyle bir yere insanın güvenip bütün hayatını, varlığını, yokluğunu ona harcaması olabilecek bir şey midir? Allah bizlere güzel bir anlayış lütfetsin. Cennet ebedi bir diyardır. Dolayısıyla eğer bizler Rabbimizin bize emretmiş olduğu şekilde bu dünyada onun emri ve nehileri doğrultusunda yaşayıp bu hal üzere kerim olan Rabbimize kavuşursak bizim dünyamız da ahiretimiz de inşallah mamur olacaktır. Akıllı bir kula düşen bunları yapmasıdır. Aksini yapmak dünya ve ahirette kulun zarar ve ziyanının artmaktan başka bir şey olmayacaktır. Dokuz nolu baba geldik. Babu fi sıfati hiyamil cenneti ve ma lil müminine fiha minel minel ehlin. Cennetteki çadırların sıfatı ve müminlerin oradaki aileleri ve ehli babı. yirmi üç nolu rivayetteyiz. Ebu Musa'nın anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, mümin için cennette içi boşaltılmış incide bir çadır vardır. Genişliği altmış mildir. Onun içinde aileler vardır. Onlar birbirlerini görmezler. Mümin onları dolaşır, tavaf eder dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
yirmi dört numaralı rivayetteyiz. Ebu Musa'nın anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennette içi boşaltılmış incide bir çadır vardır. Bunun genişliği altmış mildir. Bunun her bir köşesinde bir aile bulunur ki onlar başkalarını görmezler. Mümin kişi onlara dolaşıp ziyaret eder dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. yirmi beş numaralı rivayetteyiz. Ebu Musa'nın anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çadır içi boşaltmış bir incidir. Gökte uzunluğu altmış mildir. Her köşesinde müminin bir ailesi vardır. Diğerleri onu göremezler dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. On nolu baba geldik. Babu ma fi dünya min enharil cennet. Dünyadaki cennet nehirleri babı. yirmi altı nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki Seyhan, Ceyhan, Fırat ve Nil ırmakları cennet ırmaklarındandır dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin.